Videoya hoş geldiniz. Bugün Oyak Çimento'nun yeni gelen bilançosundan bahsedeceğim. Kısa bir şekilde de teknik grafiğine de değineceğim. Hemen bahsetmeye başlayalım. Bunu da anlatayım. Ben burada sadece önemli kalemlerden bahsedeceğim. Yani satışlardan, FAVÖK, net kardan. Yani siz yatırım yapmayı düşünüyorsanız size tavsiyem bilançoyu daha detaylı incelemeniz. Çünkü ben burada sadece yarın bilançodan sonra nasıl tepki verebilir yarın öyle. Ama yatırım yapmayı, uzun vadeli yatırım yapmayı düşünüyorsanız bilançoyu daha detaylı incelemeniz gerekiyor. Hemen bakalım. Satışlar düşmüş geçen sene ile oranla. Ama çok fazla düşüş yok. Yine sağlam duruyor. FAVÖK'te de aynı. FAVÖK neredeyse aynı gelmiş. Net karda bir az bir şey azalma var. Aslında geçen sene ile oranla bilanço sağlam durmuş. Yani düşüş yok neredeyse. Zaten buradan gözüküyor. %8 düşüş var satışlarda. FAVÖK'te neredeyse aynı. Net dönem karda da biraz düşüş var. Ama diğer şirketlerle oranla biraz daha sağlam bir bilanço getirdi. Hemen FK'sına bakalım. FK'sı 14, FAVÖK 7, piyasa defter değeri 2.46. Aslında çok pahalı da gözükmüyor. Hemen aracı kurumların beklentisine de bakalım. Evet, aracı kurumun beklentisi de böyle. Satışlar aynı neredeyse. Bilanço daha iyi getirdi. FAVÖK'te daha fazla beklentinin üstünde getirdi. Ama sadece net karda beklentinin altında net karda. Ama çok da düşüş yok yani. Beklentinin altında ama yani 100 milyon altında. Ama net satışlarda üstünde. FAVÖK'te de üstünde getirdi. Beklentinin üstünde. Bu da olumlu. Yani büyük ihtimalle yarın nötr ya da yukarı doğru açabilir. Bir de şeye de bağlı, borsaya da bağlı. Çünkü son günlerde bayağı düşüşler var. Yani bilanço güzel gelse de yukarı doğru gitmiyorlar hisseler. Çünkü borsada son günlerde güçlü bir düşüş var. Hemen teknik grafiğine de değinelim.
Teknik grafiğine de değinmeden önce bunu da anlatayım. Şey diyeceksinizdir. Yani niye aracı kurumların beklentisine bakıyoruz? Bunu da anlatayım. Aslında bilanço geldikten sonra en fazla bakılan yer aracı kurumların beklentileri. Çünkü borsa beklentiyi aldığı için yani fiyat önce bunları alıyor, sonra bilançoyu geldikten sonra bunlara bakıyor. Bilanço bunların altında mı üstünde mi? Üstündeyse yukarı gidiyordur. Yukarı gider hisse. Beklentinin altında gelirse büyük ihtimalle yarın aşağı gelir. Ama neredeyse beklentiyle aynı geldi. O yüzden ya nötr ya da yukarı doğru gidebilir. Çünkü niye yukarı doğru gidebilir? Son günlerde çok düştü. Tepki de olabilir. Bir de yani bilançosu sağlam. Diğer şirketlerle oranla hala bilançosu sağlam, kar getiriyor. Diğer şirketlerde ya zarar yazıyorlar ya da kar gidiyor. Yani kar etmiyorlar neredeyse. Çok az kar ediyor. Ama geçen seneyle oranla daha sağlam duruyor Oyak Çimento. Hemen grafiğine de değinelim. Grafik de bu. Hemen şöyle göstereyim. Aslında bu 23 Ekim'den sonra bayağı güçlü bir yükseliş var. Nereden nereye gitti? 14'lerden 32'lere kadar gitti. Çok büyük bir yükseliş. Ama ardından son bir aydır çok güçlü düşüyor. Yani hele son hafta çok düştü. Ama büyük ihtimalle buradan destek alabilir. Yani bu hafta bakacağız, takip edeceğiz. Burada desteği var 22'lerde. Buradan destek alması lazım. Almazsa, düşüşe devam ederse nereye kadar düşebilir? İşte 20 20 80'ler, 20 80 21. Burada da güçlü bir desteği var. Bunu aşağı kırmaması lazım. Ama bu bilançoyla bence kırmaz zaten. Bunu bile kırmayabilir. Buradan destek alabilir. Çünkü bilançosu güzel geldi. Fiyatı da çok pahalı gözükmüyor. Baktık az önce FK'sına falan. Yani buradan destek alması lazım. Yukarı doğru giderse nereye kadar gidebilir? İşte bu düşen trendi. Bu düşen trendi takip edeceğiz. Bunu yukarı doğru kırması lazım. Bunu şöyle alalım. Kafayı karıştırmasın. İşte bu düşen trend. Yani bu düşen trendi yukarı doğru kırması lazım. Bir daha yine zirvesine gelmesi için. İşte buradan tepki alırsa bu düşen trende kadar yükselebilir. Bu da 26'lar falan. Buraya kadar yükselebilir. Ama önce bunu, çünkü çok güçlü düştüğü için buradan buraya bakacağız. Buradan destek yapacak mı?
Son gün sanki destek yapmış gibi de bakacağız yani. Yarın da gelecek hafta daha belirleyici olur. Anlatacaklarımız bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.